Karpal tünelin yöntemlerinden bir tanesi cerrahi, enjeksiyon, atellemedir. Fakat günümüzde elektroşok wave ESWT dediğimiz bir uygulamayla hastaların şikayetlerinden kurtulmasını sağlıyoruz. Şimdi bu uygulamayı nasıl yapıyoruz? Ya da ESWT ne işe yarıyor? ESWT ses dalgalarını sinirin sıkıştığı yere veriyor. Karpal tünel tedavisinde ESWT ile median sinire bası yapan kalınlaşmış tendona müdahale ediliyor. Sinir tünelde rahatlatılıyor. El ve el bileği çevresindeki kasları gevşetiyoruz. Tedaviden sonra hasta 15 dakika buz ve egzersiz yapıyor. ESWT ile karpal tünel haftada bir seans, yaklaşık 3 dakika ve sadece toplamda 5 seans tedavi ile hastalar şikayetlerinden kurtulabiliyor. Omuzunuzu öne doğru çıkartmanızı istiyorum. Sadece bu omuzu. Evet, dönelim, dönelim, dönelim. Böyle bir gerilme hissedeceksiniz buradan buraya kadar. 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bırakıyoruz. Sonra bir daha öne doğru. 5'e kadar sayıyoruz. Sonra bırakıyoruz.